Herkese merhaba arkadaşlar. Ben sizlerle Minecraft oynuyoruz. Bu arada gece ben nasıl güneş olacağımı bilmiyorum. Bu arada ben Minecraft'ın şehirlerini indirdim. <laughs> Allah'ım yanlış yere denk gelmiş. Şu an nasıl yapacağız biliyor musun? Pembiş üç katlı ev yapacağız. Ay bismillah. Şöyle yapalım. Ama çok uzun. Tamam. Böyle yeterli. Pembiş ev yapacağız. Ben biraz yapmıştım şimdi. Öyle. Spor Minecraft oynuyor musunuz? Ben çok güzel. Ay. Bence şöyle yapayım. Şurayı şöyle bahçe yapalım. Tamam mı? Uy, bayağı büyük oldu. Ama ilk önce şu şeyleri yapacağız. Hiçbir şey göremiyorum. Burada siz görüyor musunuz bir şeyler? <gasps> Ben ne yapmışsın? Anne. Allah'ım bir güneş doğmadı ya. Neyse ben şimdi bir uyuyayım şöyle küçük bir yer. Ana dur. Dur dur meşe bak. Bak. <laughs> Anne ya. Benim şunun... Ay. Bir dakika bu. Heh. Hmm. Şimdi yine bir şey alacağız. Şuraya şimdi. Şöyle koyak. Şuraya yatak koyacağım şimdi. Seni şuraya bir şey. Hı? Ne oldu ki? Şu etrafa da koyalım.
Ay. Sen nereden çıktın? Yürü. Dur şuraya koy, koyalım da. Ay. Ya sen git. Bak seni öldürürüm. Ya gitsene ya. Mama ne? Ay, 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 ay. Aha, Allah'ım ya. Şimdi şu yerleri başka renk mi yapsaydım? Neyse pembe yapacağım ben. Bu ne her şey pembe. Ay. Pembe girl. Ah gönlüme dırı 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 gerisini bilmiyorum. Anam yılan mı? Yılan sanmadıysa. Ya insanı niye korkutuyorsun ya? Allah'ım ya. Ben de diyorum Minecraft'ta yılanın ne alakası var? Salağım işte. Neyse. Kendimize salak demeyelim. Öyle miyim olurum da. Olmam ya. Bu arada takdir aldım. Şeyden. Aa güneş doğmuş. Yuppi. Hop. Belki arkadaşlar iki bölüm çekebilirim çünkü bu bitmez. Silinmez bir daha sevgilim yarim. Bak inek de oraya girmiş. Sinir oldum ona. Burası benim artık. Ben buraya ev yapacağım. Çık git. Kendi yerini bul git. Ahır bul kendini. Mama ne? Garip. Allah'ım iyice delirdik.
Bu arada bugün on beş Temmuz. Şu an internetim yok. Yani yemeyeceğim yani on beş Temmuz anma günü galiba. Yani bugün şey olmuş, böyle darbe olmuş. Öğretmenlerimiz anlattığına göre şey olmuş. Ben babama falan da sordum. Bu arada benim babam İstanbul'da, tamam mı? Ee, ondan sonra köye gelmiş, tamam mı? Nasıl olmuş biliyor musunuz? Hani bizim işte altmış yıldır falan askerlerimiz şey olmuş böyle. Ee, başka FETÖ askerleri yani e, terörist diyelim. Onlar bize yerleşmiş, tamam mı? Bizim askerler. Sonra bizim tanklarımız, bak devletin tanklarıyla bizi vurmaya çalışıyormuş. İşte bizim askerlerimiz, şehitlerimiz ölmüş bayağı. Ama yine de vatanımızı ver, ele vermemişsik. Allah yani hep böyle nasip etsin. Yani hep eskisi iki, on beş Temmuz gibi, bu arada on beş Temmuz'da ben dört yaşındaymıştım. Bizim köyde düğün oluyormuş. Öyle. Acaba on beş Temmuz böyle şey ya. Bayağı yaptım. Bu arada bu şarkı ne olmuş ki? İyi. Bir de dans var. Bocuk bocuk. Benim nedense böyle teyzelerim falan çok aşırı tatlılık yapıyorum onlara. Tamam mı? Yılışmak, tamam. Ay ben de her şeyi anlatıyorum. Neyse. Yoksa yani şey olmaz yani, geçmez. Ondan sonra bunlar işte diyorlar ki bana. Git diyorlar. Hani bir şey olacak ya mesela böyle mangal falan yaparız. Sonra herkes gelir ya, ya da mevlüt. Ya ben sanki orada kötü bir şey yapacağım sana. Mama niye ya? Sinir oldum onlara da. Saçlarını alacağım. Onlar benim saçımı yapmazsa iyi. Neyse. Karnım gurulduyor bu arada. Ha biz de bugün gezdik bu. <laughs> Aa, lütfen. Yemesin. Bir çiftlik mi mi yapsam? Ay çiftlik yapalım, evet. Ve şu şeyi tamam, tamamlayayım. Sonra buraya güzelce bir yer yapalım.
Bu arada ben okul keşke kapanmasaydı. Canım sıkılıyor evde. Ve annemle her gün tartışıyorum. Ah gönlüm ah. Yaraladı beni sözlerin. Bu arada TikTok'umuz var mı? Benim var. Ama annem bilmiyor. YouTube'u da bilmiyor. Burada Manifest'in şarkıları çok güzel. Bir Zehir diye şarkı var. Bir o güzel değildi. Diğerlerini çok beğendim yani ben. Çok güzel. Ben sıkıldım. Siz sıkılmadınız mı evde ya? Boş boş oturup beni izliyorsunuz. Benim canım sıkıldı. Bari video çekeyim dedim. Bu arada bunu gizleyeceğim. Annem görmesin. Aa, gönlüm ay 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 ay. Neyse ki çarşamba günü internet. Yar aa yarın internetim geliyor. Yarın internetim geliyor. Yarın ya pazar günü ya yarın. Tam bilmiyorum. Siz anlatın ya. Öf, yorumlara gelin. Canım sıkılıyor zaten evde. <clears throat> Of. Bu, aa, bu sene L G S var. <laughs> L G S sırası bizlere geldi. Of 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 of. Sizce ne yapmalıyım? Tavsiye verin. Ay bizim sınıfta çok kötü. Ama güzel sınıfımız. Sadece ders çalışmıyorum yani. Bu arada ben takdir alıyorum. Eyvallah. Bir şey demenize neyse. Bizim mallık seviyesi. Aa, şu an Minecraft'tan başka her şeyi konuşuyorum. Siz de dinleyin bari.
O bayağı dakika olmuş be. Ben daha buraları bitirmedim. Bu bayağı zaman alacak gibi. Durun, ben şuraya yapıp geliyorum. Ama nasıl duracağım?